Bir de normal bakarken resme alayım amca. Sen resmine.
Allah ömründen alsın, ömürlerine koysun. Ulan far.
Adımla. Tamam sen aç gir amca. Birkaç tane topla.
Gel bu yana. Geçin.
Ulan baba karı yok. Şeker de var bilmem ne var derken. Hayatımızda değişmesi gururla yaşıyor işte. Allah'a şükür onların şeyinin, onların gururuyla gidip sevinerek gidip geliyorum.
Evet.
Yani yaşlıysam da geri genceliyorum Allah'a şükür.
Evet. Nasıl oğlunuzun başarısından gurur duyuyorsunuz?
Ya illaki gurur duyuyoruz. Tabii bütün eş dost da gurur duyuyor. Vatandaşımız da öyle seviyorlar şimdi.
Sürekli köye ziyaretinize gelir mi Bekir Bey?
İllaki. Her zaman gelir. Vallahi o zamanki benim düzenim yani şeydi, ilahiyattı. İşte sonradan demek ki kısmetmiş, işi hukuka çevirdik.
Evet.
Vallahi şimdi ben de aynı o şekildeyim. Annesi de o şekilde bir insandı. Çok değerli bir insandı. Annesi deseydi ki, Cenab-ı Hak deseydi ki bir ayrılık koyacağım aranıza, kendime razı olurdum, o insan olmazdım. Ama bizim elimizden gelen bir şey yok.
Evet.
İlla ki Cenab-ı Allah'ın takdirine bir ayrılıklar oluyor, çaresi yok.
Evet.
Ha evlenmedim, ne evlendik, Allah razı olsun. Şimdiki insan da o da iyi bir insan. Yani beni üzmüyor. Sağ olsun. Günlük hayatta hiç fazla yaptığım bir şey yok. Yani çalışma şeyim kesinlikle yok.
Çiftçilik, traktörün falan var.
Ha çiftçiyle işte traktörümüz falan var, işte ek yok. Bir tek ekme, biçmeyi ne her şeyi biçer yapıyor.
Evet.
Hı. Bize bir zorluğu yok.
Normal köy hayatın devam ediyor yani, değil mi?
Köy hayatımız devam ediyor. Köyü seviyor. Bütün eşimiz, dostumuz bu yanda olduğu için şehirlere sığamıyor.
Yaşıyor.
Buraları bırakıp gitmedi oğlunun yanına.
Gitmedi ha babası bu.
Evet.
Gitmedi.
Evet. Siz görüşüyor musunuz Bekir Bey gelip gittiği zaman?
Baba. Elbet ha benim evimde orası.
Nasıl, size gurur verici bir durum değil mi?
Elbet bize gurur verici, çok güzel, hiç sorma. Bizim yalanımız ki, canımız ciğerimiz hiç sorma. Yani köy içinde çok iyi.
Televizyonda izler misiniz çıktığında?
Her gün, her gün, her gün. Oh, kendime gurur duyarız. Gurur duyarız çok.
Senin ismin neydi amcam?
Hayda.